Selam arkadaşlar, P C Dünyam kanalına hoş geldiniz. Ben Emre Sayın. Bugün sizlerle birlikte flash bellekteki kayıp dosyaları nasıl buluruz onları anlatacağım. Ee, ayrıca silinen verilerimizi de nasıl kurtar-, kurtarabiliriz onu da göstermiş olacağım. Ee, video hoşunuza giderse kanalımdaki diğer videoları da göz atmayı unutmayın. Abone olup destek olabilirsiniz. Ee, şöyle size web sayfamı da göstereyim. Web sayfamı yeni kurdum. Ee, şurada ana sayfadan. Böyle bir web sayfası nasıl yapılır onu da diğer videomda göstereceğim. Bundan sonraki videomda o olacak. Buradan iletişim adreslerim mevcuttur. Şimdi geçelim videomuza. Bir flash bellek taktım. İçinde şu an dosya yok. Ee, çünkü öyle bir sorunla karşılaşan bir flash bellek bulamadım. Şu an elimde yok. Ama size e, öyle bir sorunla karşılaşırsanız ne yapacağınızı e, veya şöyle öyle bir durum içerisindeyseniz nasıl bir yol kat edeceğinizi göstereceğim. Burada yeni tıklıyoruz. İçine girip yeniye basıyoruz. WinRAR zip arşivi açıyoruz bir tane. Bunu açtığımız zaman burada ekle kısmı var. Ekleye tıkladığımızda bizim U S B sürücümüzün içindeki dosyaları burada göstermiş olacak. Biz eğer kayıp dosyalarımız varsa burada gözükecek. Eğer biz burada girelim mesela. Yeni klasör oluşturalım veya dosya oluşturalım. Normalde eğer öyle bir sorun yaşıyorsanız bunlar gözükmüyor olacaktır. Ama siz burada açıp ekle dediğiniz zaman burada ikisi gözükecektir. Yani diğer dosyalarınız gözükecektir. Bunları masa üstüne atabilirsiniz. Bu şekilde kurtarmış olabilirsiniz, olursunuz. Ee, diyelim ki bu yöntem olmadı. Yanlışlıkla sildiniz veya biçimlendirdiniz. Bir şekilde kaybettiniz dosyalarınızı. Şöyle bir programımız var arkadaşlar. Buna tıkladığımız zaman e, silinen verilerimizi tekrardan getirebiliriz. Fotoğraflarımızı, videolarımızı, belgelerimizi. E, bunun nasıl indirileceğini diğer videomda açıklamıştım ama şu videomda açıklamıştım ama yeniden göstereyim. Mini Tool yazıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan girdiğiniz zaman buraya tıklayıp in, pardon bu değil. Bu değil, çok özür dilerim. Şu arkadaşlar.
Buradan indirebilirsiniz. MinTool Power Data Recovery. Bu. Ee, indirdikten sonra burada bizim flash belleğimizi bulacağız. Flash belleğimiz burada. Tıkladığımız zaman burada aramaya başlıyor. Bu arama butonu bittiğinde sizin dosyalarınız neredeyse o şekilde size burada sunmuş olacak. Bunun detaylı kullanımını dediğim gibi burada anlattım. Başka bir program daha da tanıttım orada. Şu programı da tanıttım. O videomu izleyerek detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. Bu kadar da arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz, yararlı olduysa like atıp abone olmayı unutmayın. Videoların devamı gelecek arkadaşlar. İki günde bir video atmaya devam ediyorum. Dediğim gibi bir sonraki videomda ücretsiz bir şekilde böyle bir web sitesini nasıl kurarsınız onu göstereceğim size. Linkleri çalıştırmayı, tıkladığınız zaman gideceği yerleri falan hepsini anlatacağım arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider. Takipte kalın arkadaşlar. Bildirimleri açın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.